Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte WoW oynuyoruz arkadaşlar. Normalde Erangel'da One Man Squad atacaktık. Ama neden atmadık derseniz arkadaşlar otomatik eşleşme var ya, beni bıktırdı ya. Arkadaşlar video çekmesem direkt saniyesinde benim maça atıyor. Arkadaşlar yarım saat, bir saat bekledim ya. Neyse bu maçımız bitsin arkadaşlar, birazcık daha bekleyeceğim. Çünkü arkadaşlar yeni mod geldi. Bence çok güzel ama modda arkadaşlar kurt adam ve vampir olabiliyorsunuz. Ama bence kurt adam çok da kullanışlı değil. Bu AFK mı bıraktı? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bir göz atalım bari. Bir dakika, bu harbiden AFK bırakmış bu arada. Ya kanka niye AFK bırakıyorsun ya? Arkadaşlar hemen bir quit atalım. Evet arkadaşlar yine oynayamadık Erangel'ı. Ya abi bak arkadaşlar bir saat yine videoyu kaydetmeyi durdurup denedim arkadaşlar. Yok abi bu nasıl bir şey ya? Ne gıcık etti ya. Arkadaşlar bakın video dışı bir 10-20 dakikadır bekliyorum. Harbi bayağı sıktı ya. Gel kanka. Orada pusuyor mu? Tamam, AVM denemeyeceğim.
I need a weapon.
Birazcık fark oldu. Al kanka, AVM denedim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şuraya gelelim. Al kanka P90. Şunu bir kapat. Hemen gel. Arkadaşlar hemen bir şurayı kapatalım. Canımız bir. Üflese ölürüz. Harbiden de öldük. Neyse şöyle bir gidelim. Bir dakika lan, mermi gitmedi. Bir dakika arkadaşlar, elim pek ısınık değil. 29 dakikadır arkadaşlar şu an sinirliyim. Bakın 29 dakikadır bekliyorum Erangel'ın açılmasını. Yok abi. İnat etti, açılmıyor. Ben niye şimdiden sıkmaya başladım? Mermi bitecekti ya. Neyse. Arkadaşlar şu an sinirden oynamıyorum. Hatta durun ya, birazcık oynayalım. Tamamdır.
Tamamdır. Buna birazcık arkadaşlar AVM deneyeceğim. Full ciddiye almayacağım. Gel kanka. Gel. Canı bir. Abi şöyle şunu bir ye, tamamdır. Gel şimdi. Kaçamadık ya. Neyse arkadaşlar. Şu an bu maçı kazanmasını oynamayacağım. Eğlencesine atıyorum. Hemen gel kanka, şöyle bir tarayalım. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar P90'ı kullanmayacağım. Sadece eğlencesine AVM. Ama bak sinirleniyorum arkadaşlar. Bir AVM değil de P90 da kullanırım. Al kanka, denedin AVM'yi. Bir dakika. Ben niye dürbün açıp bekliyorum ya arkadaşlar. Erangel'a sinirlendim. Zorda oynamıyorum. Gel buraya. Oy, çok güzel gitti bu arada. Şimdi şöyle bir AVM yer misin? Yedin. Bir tane de yumruk yedi. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, yeni modu oynayamadık ya. Harbi moralim bozuldu ya. Arkadaşlar yeni modda sadece bir tur oynadım. Onda yine yani otomatik eşleşme açılmadı. Harbi sinirim bozuldu ya. Bu da quit mi attı? Zaten arkadaşlar quit atmazsa olmaz. Kaybedin herkesin bir quit atması lazım. Neyse ya, göze atmaya denemeyeceğim. Arkadaşlar hiç quit atmaya uğraşmayacağım. Ben direkt şunu bir öldüreyim. Evet arkadaşlar, sadece o modu oynamayalım dedim. Şimdi bir de şu modu oynayalım. Harbi sıkıldım ya. Arkadaşlar bir oynayamadık gitti ya. Bu arada arkadaşlar bana istek atmak isteyenler ID'sini yollasın.
Bu arada arkadaşlar harbi moralim bozuldu. Benim hayalim One Man Squad atmaktı. Hem dün videoda atamadım. Ah be, tek yemedi. Bu ne yapmaya çalışıyor? Arkadaşlar, hayaller One Man Squad Erangel'da, gerçekte arkadaşlar WoW'da M24. Karşımdakini de bot mu attı anlamadım ya. Adam oynamıyor. Tamam, bir kere vurdu, iyi. Arkadaşlar olmazsa bir quit atalım. Çıkma. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Büyük ihtimalle bot. Bir dakika lan, iyi vurdu ama. Bana tava mı attı ne? Sen bir önce vur. Arkadaşlar normalde böyle demem. Ama gelip bir de tava atacak olan var ya. Tam sinir bozucu. Bu arada arkadaşlar sesim şu an pek iyi gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın. Harbiden arkadaşlar şu anki hayalim Erangel oynamaktı. O yüzden şu an moralim bayağı bozuldu. Çünkü arkadaşlar ben videoyu durdurduğumda yine bir 10 dakika bekledim ya. Tamam, artık beklemeyeceğim. Bak bak, tava atacak. Bunu yedi bir tane. Kanka. O iyi bak, iyi göz attı. Ama kanka o tavayı atmaya çalıştım ya. Bekle, ben sana tavanın bir daha iyisini atacağım. Gitmedi yani. Neyse, bekle kanka. Arkadaşlar birazcık elimiz ısınsın. Şu an yine moralim bozulmaya başladı buraya. Bir dakika, ben niye tavayı fırlata basıyorum ki? Direkt öldürmek varken tavayla. E kanka ne oldu? Bu arada kim yeniyor şu an hiçbir fikrim yok. Bak bak, tava fırlatıyor. Ah be, ona keşke bir headshot gitseydi. Arkadaşlar inat ettim, ben o tavaya atacağım. Şu an hiç ciddiye almıyorum. Şunu bir saldırı alalım. Bekle kanka. Öyle eğim açmayla olmuyor. Gel. Hemen şuradan. Zıpla. Şimdi hemen bir şuraya geçelim. Aynen kanka, attın.
Yedi mi? Yemedi. Hayır. Ye, yemedi. Gel. Ye. Yine mi yemedi? O zaman kanka bir bunu da beğenmedim mi? Kanka bunu bir ye. Tamamdır arkadaşlar. Madem beğenmiyor, bunu mecbur beğenecek. Bekle. Hemen şöyle. Tamamdır. Bir dakika ya, fırlatta değilmiş. Hemen şöyle zıpla. Ne kaçtın ya? Bir şey diyeyim mi? Harbi güzel kaçıyor. Tamam, iyi vurdum. Tamam kanka. Başka fazladan 4x yokmuş ya. O kötü oldu arkadaşlar. Neyse. Bir dakika. O da yedi ama hiç hasar almamış. Tamam, ayağından yedi de birazcık hasar alması lazımdı onun. Bir dakika, şu an ona bayağı şaşırdım. Bazen de böyle bug'lar olabiliyor. Bir dakika lan. MS nasıl? Ben de diyorum arkadaşlar, adam niye havada duraklayıp geliyor. Tamam, şu maçımız bitsin, hemen şu MS işini de hemen bir çözelim. İyi vurdu. Neyse arkadaşlar, ben şu MS işini bir çözeyim. Evet arkadaşlar, yine bir WoW maçındayız. Bu arada arkadaşlar WoW'dan soğudum ya. Bu sefer de arkadaşlar 5 dakika bekledim. Bu sefer sıkıldığım için fazla beklemedim ama yine açılmıyor arkadaşlar. Harbi sinirlendim ya. Neyse. Fazla konuşmadan şöyle birazcık bir oynayalım. Nasıl tek yemedi lan bu? Şimdi o bizi o taraftan gelmemizi bekliyor ama biz bu taraftan bir gidelim. Lan bir dakika, o da yedi. Niye ölmüyor arkadaşlar? Gördüyseniz yeşil duman onda da çıktı. Bir dakika dur. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben niye vuramadım lan?
Arkadaşlar silah su atıyor. Biz de o zaman tavaya geçelim. Adama atıyoruz. Adam ölmüyor. Tek yemiyor. Gel. Tamamdır. Şöyle hafiften bir oynamaya başlayalım arkadaşlar. Elimiz bir ısınsın. Gel kanka, şu an tava attım. Evet arkadaşlar, şu an tava attı. Tamamdır. Biz de bir başlayalım arkadaşlar yavaştan. Aynen kanka. Bu arada tava denedi gördüyseniz yoksa ben mi yanlış gördüm bilmiyorum. Hemen şu tavamızı bir alalım. Fırlatalım. Ah be, neyse. Gel kanka. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şu an full tava oynamak istiyorum. Neden bilmiyorum. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Full tava oynayacağım ya. Şimdi gel. Tavayı alalım arkadaşlar. Yaşar hazırlanıyor ve çok kötü bir atış. Şöyle yemedi. Tamamdır. Bunu yedi. Bu gitti mi gitti mi? Onu anlamadım. Şimdi hemen şunu da şarjını dolduralım. Bir dakika, bu da yedi. Canı bayağı az gitmiş ya. Şöyle kanka bunu bir ye. Yemedin mi? Gel bari bir. Ya arkadaşlar ben sıkıyorum. Mermi gitmiyor. E şimdi niye yeşil duman sıkıyor o zaman mermi hasar vermiyorsa? Bu da fırlatta kalmış. Çok kötü. Bir dakika. Arkadaşlar hemen bir şey. Yine öldü.
Hemen. Gel kanka. Şunu da ver. Arkadaşlar şöyle bir tane tava yollayalım. Bir dakika. Bir gel. Ne ara 14 yaptı ya? Neyse arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi farklı bir mod buldum. Bunda da full AVM var. 1 vs 1'deyiz. Hedef 15'miş. İyi. Hangi dürbünler var? Ben şu 6x'i bir alayım. Hani sadece AVM'ydi? Arkadaşlar oyun beni sinirimi bozdu. Neyse. Tamamdır. Bunu yedi. Hemen şuradan bir zıplayalım. Nasıl tek yemedi? Bak tava geliyor. Bunun gibiler arkadaşlar pek akıllanmaz. Gel kanka kaçma. Kaçmasana, niye kaçıyorsun? Al işte şimdi sen yedin AVM'yi. Aman AVM demişim, tavayı. Hatta al sana tava kanka. Nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar şuna şöyle güzel bir tava sallayalım. Ama bak ben sinirlendim arkadaşlar. Buna bir kere daha tava atarım tahminimce. Hemen şunu şuna taktık. Bunu böyle yap.
I need a mag.
Tamamdır. Şimdi şöyle. Bir şey diyeyim mi? Bak iyi vurdu ama şimdi başlayalım biraz. Gel kanka. Bir şey diyeyim mi? O da yedi. Arkadaşlar var ya şu oyunu şunu anlamadım ya şu oyunda. Ölüyor ama ölmüyor. Ama karşı takımın vurduğu hasar bayağı hasar veriyor. Gel kanka atla. Atla bir daha gel. Oy güzel headshot gitti. Bu arada şu an skor aynı. Bir şey değil mi? Tek yemedik. Gel lan hayır.
Bu niye koşmuyor ya? Bekle bekle. O tavanın intikamını bir saniye. Benim sıktığım niye gitmiyor ya? Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle bir yapalım. Bir dakika. Bekle kanka. Arkadaşlar bu arada o tavanın intikamını fena alacağım. Bak bunu yersin tamam mı? Sonra gelirsin bir bekle. Bu arada arkadaşlar yine ciddiye almıyorlar. Hep kaşınıyorlar böyle. Gel bize tava at diyorlar. Var ya kafayı yersiniz. O yüzden ben de şuna şöyle güzel seveceği tatta bir tava atacağım. Gel. Bir dakika. Şimdi niye gelmiyor? Arkadaşlar bu arada ben buna kafayı taktım. Gerekirse silah oynamayacağım. Ben bunu o tavaya atacağım. Bekle sen bekle. Tamamdır. Hemen şunu bir takalım. Gel bir daha gel. Bir daha gel. Nereye geldin? Aşağı mı? Gel. Niye kaçıyorsun ya? Gel kaçarak oyun mu oynanır? Bak şimdi. Kanka. Ne oldu? Öyle şaka maka güzel fark atmış da. Arkadaşlar ben ona bir tava atacağım. Gel. Bak bir de böyle şeyler var ya. Arkadaşlar zaten Erangel oynayamadım diye sinirleniyorum. Bugün zaten beni hiç almadı Erangel'a. Niye bilmiyorum. Sabahtan beri yani. Gerçi bir kere denedim de sabah. Gerçi onda da WoW oynayacaktım da neyse.
Niye kaçıyorsun? Bu da fırlat almıyor. Bu niye lazerde kaldı? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi gıcık kapsın diye bir de şöyle bir emoji çekeceğim de bir dakika. Şu emojinin şöyle havalı olan kısmı. Tamamdır. Gel kanka. Arkadaşlar bakın, fırlata alınca almıyor. Şimdi saldırı alınca da almıyor. Bu nasıl bir iş? Harbi var ya, kafayı yiyor. Arkadaşlar yeni moda geldik. Erangel oynamıyordum da bu niye böyle quit attı? Yani direkt arkadaşlar diğer türlü quit atar. Yani direkt oyundan çık quit'i var ya. Bir dakika. Ben niye saçma sapan arkadaşlar. Bir şöyle bir alan dışına çıkalım. Takım arkadaşım öldü. Arkadaşlar hemen başlıyoruz.
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Bir dakika. Bizim seti almış sanırım. Ne yapmaya çalıştığını hiç anlamadım da bir dakika. Şunu şöyle atabilir miyim? Atamam tabii. Kendimizi kör edeceğiz. Arkadaşlar bu çok güzel pusucu ya. Harbi bir şey değil mi? Güzel pusu.
Help!
Niye pusuyorsun? Arkadaşlar normalde tava atmam. Ama gelmiş pusuyor. Gel, neredesin?
Help!
Çok yanlış sıkıyorum arkadaşlar. Bunu sanırım dört parmakla yapmam gerekiyor ama ben yine iki parmakla dört parmakla oynamaya çalıştığım için niye derseniz sıkılıyorum arkadaşlar. Şunu hemen bir alalım. Görüyorsunuz. Tamamdır. Kapı kırılmış, çok güzel. Evet arkadaşlar, yine saçma sapan sıkarak çok güzel oldu.
Şimdi şöyle nerede çıkmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu arada tavalamak da haklı. Adam harbi kaşındı. Sabahtan beri pusuyor bunu. Şöyle bir de tavalayalım. Güzel oldu arkadaşlar tavalamak. Niye derseniz. Gelip oraya niye pusuyorsun kanka? Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bizimki gaza geldi ya. Lan hedef 50 mi? Arkadaşlar video birazcık uzayabilir. Kusura bakmayın. İnşallah tweet atarlar da arkadaşlar. Video fazla uzamaz ya. Bundan haberim yoktu arkadaşlar. Hep shortslarda görüyordum. Neyse sıkıntı yok. Hemen şu gaza bir girelim. Arkadaşlar dedim bizimki harbi gaza gelmiş. Şu an oturup onu izleyeceğim. Neyse. Arkadaşlar mermi attırmıyor yanımızdaki 2 numara. Adama tam sıkacağız. Adam öldürüyor. Bir bizim vurduğumuz hasarlarla bir de biraz killerinden kalıyor da neyse. Molotov yoktu. Tamam, gidelim yeniden gaza. Şöyle bir girelim. Tamamdır arkadaşlar, biz de birazcık başlayalım. Normalde UMP falan bayağı sevmem de neyse. Arkadaşlar bu sefer tava atmasın yani, yeter. Bizimki yok. Durmuyor, dinlemiyor. Yeter diyoruz, anlamıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar video bitti. Kanala abone olup pardon arkadaşlar, video daha bitmedi. Tweet atmamış. Neyse arkadaşlar biraz fazla. Bir aman 2 numara ne yapıyorsun kanka ya? Sıkıştırıyor.
Gel kanka. Tamamdır. Bir dakika, direkt tavalayalım. Arkadaşlar bir iki kere daha vuralım da bari öyle bitirelim. Yine hiç yani kill almadan da video bitmesin. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle bir gelelim. Ne yapıyorsun? Niye oynamıyor bu? Arkadaşlar hemen şöyle gelelim. Nereye gitti? Bir dakika. Bu direkt sanırım oyundan çıktı. Arkadaşlar video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.